E bitmemiş bu.
Su akmıyor. Eski ya, bozuldu.
Of ama ya. İlter Bey'e bugün bitecek demiştik.
Su yok, iş de yok o zaman. Benim de mesaim biter o zaman.
Şöyle dön. Oraya arabayı bırakabiliriz.
Yani burada bırakabileceğimizden eminsin.
Evet eminim.
Öyle yolun ortasında.
Evet.
Peki 3 saat içerisinde istediğimiz kumaşı burada bulacağımızdan emin misin?
Evet, çok eminim.
Çok eminsin.
Hı hı. Evet, hadi.
Leyla.
Hı.
Ne oluyor?
Nasıl ne oluyor?
Yani sende bir şey var.
Yo, her zamanki halim.
Her zamanki halin.
Hı hı.
O.
Evet.
Hmm.
Hadi çok az zamanımız var, gitmemiz gerekiyor. Hadi. Ben buralarda büyüdüm.
Hmm.
Bak şimdi sana kısa bir özet geçeyim. Burada ne ararsan bulabilirsin ama mesele aramayı bilmekte.
Hmm.
Yani abiyecisinden elektronikçisine, züccaciyecisine kadar her şey var yani.
Neyse Allah'tan hiçbirini aramıyoruz. Yani o yüzden Bige'nin istediği kumaşı bulalım yeter. Ki 2,5 saat içerisinde bulamazsak ben Bige ile gitmiş olacağım.
Bulacağız. Ve Bige Hanım da bu akşam evinde kanepesine uzanıp tek başına keyif yapacak. Hadi gel, burası. Hüseyin amca, kolay gelsin.
Sağ ol Leyla, nerelerdesin?
Boş ver sen şimdi onu. Bak bana ne lazım biliyor musun?
Ne lazımdı?
Bundan lazım ama %100 ipek olacak. Bu çok önemli bir detay.
Bende bulunur bu. Ben bir depoya bakıp alıp geleyim. Bu arada iki de çay söyleyeyim.
Olur.
Harika.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tamam.
Biz bekliyoruz, dışarıdayız.
Bekleyin.
Gel. Yani Hüseyin amcacığım sen beni mi dolandırıyorsun? Allah aşkına bir bak ya, bunun neresi %100 ipek?
Vallahi %100 imalatçısı ipek tarlasında üretiyor. Gözümle gördüm Leyla.
Şimdi 2 saat.
Tamam Hüseyin amca sen şimdi bunu bırak. Ben nerede bulurum %100 ipek? Ama bana doğruyu söyle çünkü gerçekten zamanım yok.
Git Mahmut'a bak. Bulursan orada bulursun. Tabii onda da varsa.
Yani aşk olsun Hüseyin amca. Ben yıllardır geliyorum, senden alışveriş yapıyorum. Sen beni kandırıyorsun. Gerçekten hayal kırıklığına uğrattın ya. Yazdım bunu kenara. Hadi Ateş, acelemiz var.
Hüseyin amca, teşekkürler, memnun oldum.
Bir şey değil, ben de.
Böyle kaliteli polyesterleri Milano'da bulamazsın bacım.
Ama yani Mahmut abi sen benim dediğim şeyin nesini anlamıyorsun? Ben sana diyorum ki saf ipek istiyorum. Hem saf hem ipek olacak. Sen bana polyester getiriyorsun. Olmaz ki.
Ya bacım, o dediğini kim kaybetmiş ki biz bulalım? 170 var olursa.
Heh, Bige. Hazır ol, birazdan çıkacağız.
Bige, birazdan kumaşlar elinde olacak. Sen hiç merak etme. Akşam evde rahat rahat oturur çalışırsın kumaşlarınla.
Ha.
Bulacağız.
Hı hı.
Sağ ol Mahmut abi. İyi günler.
Güle güle.
Kolay gelsin.